Kahraman oluyorsun.
Bu hangi kahraman abi?
Köpek!
Ya yeter sikerim. Anam babam dövmedi beni bu kadar ya.
Kestik!
Peş mi ettin yoksa?
Şimdiye kadar gördüğüm en güzel canavarsın.
Ben canavar değilim. Mavka.
Tüm hayatı bu garaja bağlıydı. Şimdi ne yapacağız?
Bir oyun teklifi getirdi.
Ne oyunu?
Rus bir takımla Airsoft maçı. Üstelik ucunda da ödül var.
Ne kadar?
üç milyon.
Adı?
Helvayı Hakani. Sultanların tatlısı. Ben küçükken yapardı dedem.
Efendimiz yeni bir kurban istiyor. Bunun da insan olması gerekiyor.